Kenya özel timleri patlattıkları çatıdan alışveriş merkezine girdi. Kenya İçişleri Bakanı tüm rehinelerin kurtarıldığını ve alışveriş merkezinin tüm katlarının tek tek arandığını kaydetti. Bakanlık çatışmalarda üç militanın da öldürüldüğünü duyurdu. Açıklamada bütün teröristlerin erkek olduğu ancak bazılarının kadın kılığına girdiği bilgisi de paylaşıldı. Yetkililer on saldırganın hala içeride olduğunu düşünüyor. Saldırganların alışveriş merkezine baskın anının görüntüleri de ortaya çıktı. Cumartesi günü güvenlik güçlerini öldürdükten sonra girdikleri binada rastgele ateş açan militanlar altmış iki kişinin ölümüne, onlarca kişinin de yaralanmasına neden oldu. Nairobi'deki alışveriş merkezi saldırısında hayatını kaybedenler arasında bir Türk de var. Hollanda doğumlu Türk asıllı Elif Yavuz ve sevgilisi saldırıda hayatını kaybetti.
Kenya'daki alışveriş merkezi baskını en az altmış sekiz kişinin ölümüne neden oldu. Hollanda doğumlu Türk asıllı Elif Yavuz ve sevgilisi, ödüllü mimar Rose Landong da saldırının kurbanları arasındaydı. Harvard Üniversitesi mezunu olan Elif Yavuz sıtma uzmanıydı ve Nairobi'ye buradaki hastaneleri ziyaret amacıyla gitmişti. Aynı zamanda halk sağlığı uzmanı olan Yavuz, Bill ve Melinda Gates Vakfı'nın Kenya'daki faaliyetleri için çalışıyordu. Geçtiğimiz günlerde de eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Bill Clinton'dan bir ödül almıştı. sekiz aylık hamile olan Yavuz, bebeğini dünyaya getirmeye hazırlanıyordu. Yavuz'un otuz üç yaşındaki sevgilisi Rose Langdon ise Afrika genelinde yürütülen bir projede çalışıyordu. Çiftin Kenya'daki baskında hayatını kaybettiklerinin ortaya çıkmasının ardından sosyal medya hesaplarında arkadaşları tarafından üzüntülerini belirten mesajlar yayınlandı.